Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün bilgisayarımın işlemci soğutucusunu değiştireceğim arkadaşlar. Ee, işlemci son haftalarda bayağı bir ısınıyordu arkadaşlar. Bayağı yani doksan sekiz doksan dokuz dereceleri gördüm. Bunun için işlemci soğutucusunu değiştirmeye karar verdim arkadaşlar. Böyle bir işlemci soğutucusu aldım. Bugün bunun montajını yapacağız arkadaşlar. Böyle açayım. Şöyle bir işlemci soğutucusu arkadaşlar. Kule tipi. İki bar bakır borulu. Bununla değiştireceğim arkadaşlar ve biraz için temizleyeceğim. Arkadaşlar bu kutudan böyle aparatları, yükseltme aparatları, termal macunu vesaire hepsi çıkıyor arkadaşlar. Şimdi işlem soğutucusunu sökelim arkadaşlar. Sonra bu işlemciyi, soğutucusunu, yeni aldığım işlemci soğutucusunu takalım. L E D fanlı bu arada. Mavi L E D var. Pek fazla bir önemi yok aslında ama L E D fanı var. Böyle koyalım bunu. Ben bunu söküp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu fanımızı söktük. Şöyle göstereyim abi. Bayağı bir pislenmiş yani. Termal macunda kalmamış abi, gördüğünüz gibi. Şimdi onu yenileyeceğiz. Çok güzel olacak. Koyalım bunu oraya. Şuraya bir tane vida düşmüştü. Alalım abi. Koyalım bunu. Bunlarla işimiz yok. Şimdi yeni aldığımız şeyi montajlayacağız. Önce termal macunu buradan silelim. İşlemcinin üzerindeki termal macunu kuru bir peçeteyle, tuvalet kağıdıyla böyle silebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle burada sert bir şey kullanmayın. Çizecek, işlemciye zarar verecek bir şey. Böyle temizleyelim.
Arkadaşlar işlemci Xeon otuz dört kırk. Bayağı bir ısınıyor işlemci. Bu fanla bakalım ne kadar soğuyacak. Bunu görmüş olacağız. İşlemciye şöyle bakalım abi. Üstü altı çok güzel, çok parlak. Çok güzel ya. Yazıyı gösterebilir miyim diye bakıyorum da. Yok, gösteremeyeceğim. Xeon otuz dört kırk. Arkadaşlar bu işlemciyi çıkardıktan sonra takarken işlemci üstündeki e, okla anakarttaki oku aynı hizaya getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle takmanız lazım. Sonra bunu kapatıp şöyle kolayca yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu işlem soğutucusunun alt yükseltmelerini takalım arkadaşlar. Bu nasıl takılacak? Bu böyle takılacak, evet. Evet arkadaşlar, ilk önce bu plakayı koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bu şeffafları böyle koyuyoruz. Bu bunu koyarken böyle çıkıntı olan kısımlarını alta ve e, üste gelmesini dikkat edeceğiz arkadaşlar. İşlemcimizi montajlarken böyle durması için buradaki çıkıntılar, yani şunlar, şunların altlı üstlü olması lazım arkadaşlar. Bu plakayı koyduktan sonra bu şeffafları üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Bu delikten şuradan geçiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an dördünü de taktım. Şimdi bu siyahları takmana sıra. Bunları da takıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu siyahları takmak çok kolay. Deliği tutturup bastırıyorsun arkadaşlar. İlk önce çapraz yapın. İlk önce buraya attım. Sonra buraya attım. Şimdi buraya atıp böyle bastırıp buraya atacağım arkadaşlar. Evet. Şu an bu bayağı bir sağlam oldu arkadaşlar. Şimdi termal macunu sürüp işlem soğutucumuzu koyacağız üstüne arkadaşlar. Koymadan önce bu işlem soğutucunun üstündeki jelatini sökmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Unutuyordum az kalsın. Evet arkadaşlar, termal macunu böyle açıp şöyle koyuyoruz abi. Bu kadar yeterli olacaktır. Bir kart yardımıyla yaydıralım bunu.
Evet arkadaşlar, işlemci üzerine güzelce yaydık. Bu kartta kalan da işlemci soğutucusuna sürelim arkadaşlar. Sonra bunu bu şekilde yerleştirmeye başlayalım arkadaşlar. Buradan yanlardan klipsler var. Klipsleri geçirip yerleştireceğiz arkadaşlar. Halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, güzelce yerleştirdim. Buradan klipsini geçirdim. Buradan da kapattım arkadaşlar. Güzel oldu. Bunun testini birazdan yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bilgisayarın son hali böyle. Biz start verelim de. Bilgisayar ne olacak acaba? Arkadaşlar bilgisayar açılıyor. İşlemcinin fanı yandı. Çok hızlı dönüyor. Bayağı bir hızlı. Ve fazla bir ses yok şu anda. Evet arkadaşlar, bilgisayarın son hali böyle. Şimdi bilgisayara geçip arkadaşlar oradan bir sıcaklık testi yapıp video sonlandıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu an işlemci sıcaklığı ölçülüyor. Şu an otuz derece, yirmi dokuz derece şurada görebilirsiniz. otuz bir, otuz beş, otuz altı derece arkadaşlar. Diğer C P U fanla bu elli beş, altmışları görüyordu arkadaşlar boşta. Şimdi bir oyun açalım arkadaşlar. Sıcaklığını daha rahat anlayalım. Evet arkadaşlar, an itibariyle Sirdar Vadisi'ne bastık arkadaşlar. Şu an işlem sıcaklığımız kırk, otuz yedi derece, kırk derece. Öyle.